Evet, devam ediyoruz. Teknik bir aksaklık oldu. Sizinle beraber ben de öğreneceğim. Şimdi gökyüzümüzü bir nevi tamamladık. Yeryüzünde tamam kar yağdı. Kar yağsın istiyorum ben. Her yıl istiyorum ama yağmıyor. Bakın kullanacağımız aslında çok fazla renk yok. Mavi, beyaz, siyah. Bu resim için geçerli tabii bu. Farklı bir resimde daha farklı bir renk kullanabiliriz. Biraz daha ince bir fırça almak istiyorum. Bakın bu mavilerle gölge veriyorum. Farklı alanlara. Biraz daha alıyorum. Şu kısımda biraz daha mavi olsun. Bakın süngerimi alıyorum. <clears throat> Boyalar daha çabuk kaynaşsın diye. Şurada biraz daha mavi. Boyaları tek seferde değil de böyle parça parça birleştirdiğimizde daha güzel sonuç elde edebiliriz. Şimdi mavi fırçamı temizliyorum. Ama şu an yağlı boya ve akrilik boyayı aynı anda kullandığım için fırçayı temizlemekte de biraz zorlanıyorum. Çünkü akrilik boyayı suyla temizlemem gerekiyor. Yağlı boyayı tinerle temizlemem gerekiyor. Ama gördüğümüz üzere iki boyayı aynı anda kullanabiliyoruz. Herhangi bir engeli yok. Bu kısım biraz daha beyaz olsun istiyorum. Yeryüzümüzde bir nevi, yani genel hatlarıyla tamam. Şimdi ben buraya bir ev çizmek istiyorum. Evimizin önce dış hatlarını çiziyorum. Şöyle gelse.
Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama şuradan devamının olduğunu varsayıyorum, tamamen hayali. Şurada bir penceremiz olsun. Daha sonra üzerine <clears throat> fırçamızı temizleyelim. Önce açık renkten gitmek istiyorum. Ne yapalım? Buraya bir pencere. Geceye ışık yansın. Önce açık rengi boyuyorum. Kuruması gerekiyor çünkü. Yani bu pencereyi yaparken çerçevelerini geçmemiz için bunun kuruması gerekiyor. O yüzden önce açığı yapıyorum. Önce koyu renk yaparsak ne olur? Açık rengi boyarken dokunduğumuzda kirletebiliriz resmimizi. Ve yaparken acele etmeyin ki kurumasını bekleyin. Renkleri daha düzgün bir şekilde elde edebilelim. Şimdi biraz kahve alıyorum. Biraz turuncu, biraz hardal. Kendime yeni bir kahve tonu elde ediyorum. Evimi bu renkle boyuyorum. Alıyorum. Ahşap bir ev olduğunu varsayalım. Bu yüzü biraz daha aydınlıksa diğer yüzünü biraz daha koyu yapacağız. Ve kurudukça <clears throat> detay ekleyeceğiz.
Basit bir formdan oluşan bir resim. Ne yaptık? Resmimizin ön yüzü <clears throat> şekil almaya başladı. Ahşap olduğu için, yani ahşap bir ev olduğunu varsaydığımız için kurudukça o detayını vereceğiz. Şimdi yan yüzeyinde ben biraz daha koyu bir renk kullanmak istiyorum. Bu şekilde. Tam yan yüzeye hafif bir ışık yansısın. Yansımadı. Neden? Çünkü boyamız kurumadı. Evet, bunun gibi. Şimdi bazı aralara biraz daha açık bir hardalla. <clears throat> Bazı aralara da direkt acı kahveyle. Acı kahve dediğimiz kahverenginin en koyu hali. Bu tarz çizgiler atıyorum. Ahşap görüntüsünü vermek adına. Çatımızın hemen altına direkt bu rengi gireceğim. <clears throat> Bir nebze daha koyu gözükmesi için. Yine süngerimizle hafif bir geçiş. Normalde dediğim gibi hiç acele etmeden kuruya kuruya gitmemiz gerekiyor ki güzel bir sonuç elde edelim. Şimdi çatıya direkt kar giriyoruz. Bakın altta <clears throat> su bazlı bir boya, üstte tekrar yağlı boya, farklı farklı boyalar kullanınca <clears throat> etki de farklı oluyor.
Şimdi biraz daha küçük bir fırça alıyorum. Bakın çatımızın yan tarafındaki kar. Yaklaşık sanki böyle 50 santim bir kar çatıya birikmiş gibi.